Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kardeşim bugün izleyeceğiniz video çok güzel bir video. Filin bakımı, file otur eğitimi, ayağa kalk eğitimi, bunların hepsini yapacağız. Artı file böyle özel kendi yemeklerinden yedireceğiz. Artı fil tam 16 yaşında arkadaşlar. 16-17 civarında iki tane fil var burada çünkü. Tam arkamdaki dev böyle kafesleri var. Kafes demeyelim ona, değil mi? Safari alanı aslında onlar için arkadaşlar. Şimdi içeri geçelim. Yıllardır, belki de 16 yıldır bu fillere bakan abimiz onların bakımını, yuvalarını, ayaklarının temizliğine kadar ki muhteşem bir görüntü. Fil yuvasına girdiği andan itibaren arkadaşlar her bir ayağını şöyle kaldırıyor. Sonra şunu kaldırıyor. Tertemiz altını yıkatıyor. Çamurdan, pislikten arındırıyor. Ve geçip yemeğini yedikten sonra güzel bir uyku çekiyor arkadaşlar. Çekimlerimize başlayalım arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Bir sonraki videoda da hangi hayvanın bakım aşamaları olsun istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz.
Gel oğlum buraya.
Lerinden ellerimizi hayvan gezerken sosyal mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım, kurallara uyalım.
Fili. Up. Gel oğlum buraya. Up. Gel. Fili gel. Up. Gel oğlum buraya. Up. Up. Fili serinletiyoruz şu durumda. Hava sıcak olduğundan dolayı. Fili up. Gel. Up. Fili up. Fili up. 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 Suyu çok seviyor. Suyu çok seviyor fili. Serinlemeyi çok seviyor filler.
Bunu her gün mü yapıyorsun abi?
Her gün yapıyoruz sıcak havalarda. Her zaman yaparız hava sıcak olduğunda yaz aylarında.
Zaten havuzu da her zaman hazır, istediği zaman giriyor.
Bu içme havuzu değil. Bu yıkanma havuzu hayvanın.
Evet.
Su içme havuzu ayrı içeride.
Arkadaşlar şimdi abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ya dev bebeği besliyorsun ya.
Evet, hayvanı besliyoruz.
Abi çok çok güzel, çok çok iyi maç.
Keçi boynuzuyla.
Şu an keçi boynuzu mu yiyor abi?
Evet. Keçi boynuzunu çok seviyor. Şimdi şu şekilde çimdiriyoruz.
Şimdi bir de yıkama zamanı.
Şimdi yıkama zamanı, serinletiyoruz.
Yani aslında hem ödül veriyorsun hem onu serinletiyorsun.
Evet, ödüllendirme. Evet, aynı bir çocuk gibi ödüllendirmezsen olmazlar hayvanlar.
Aynen öyle.
Sevgi ve ilginin olduğu yerde her şey olur.
Sen şimdi bunun bütün huylarını biliyorsun değil mi abi?
Biliyoruz, 10 yıldır beraberiz.
Evet.
12 yıldır beraberiz.
Çok iyi ya. Kaç yaşında şu an?
Bu 16 yaşında, diğeri 17 yaşında.
16 yaşında.
Diğer 17 yaşında.
Arkadaşlar yani muazzam bir görüntü. Bu bu arada yemeği değil, bu sadece ödül arkadaşlar. Keçi boynuzu şöyle göstereyim.
Ödül bu yemeği değil. Yemeği içeride. Yıkanıyor. Yemeği sirkeli suda yıkanıyor.
Bak bu keyfi olarak yedi arkadaşlar.
Çerez.
Keçi boynuzu çerez niyetine günlük çerez olarak yiyor. Ve şu an duşunu alıyor arkadaşlar.
Pili yıkadık. Gabi'ye geçeceğiz. Şimdi bu pili, diğeri Gabi.
Bunun adı neydi abi?
Gabi'ye geçeceğiz şimdi.
Eğitimli olan hangisiydi tamamen?
İkisi de eğitimli. İkisi de komutları alır.
Siz hepsini yaptınız değil mi?
Arkadaşlar, üç arkadaşla beraber bu işi yaptık biz.
Tebrik ediyorum ya arkadaşlar. Yani hayvan tamamen bütünleşmiş. Şu güzelliğe baksanıza. Çok çok güzel. Çok çok böyle bakımlı yani belli ediyor. O da mutlu. Seslendi abi. Zaten videolarda gördünüz. Hemen geldi arkadaşlar.
Bir de artı kirli toprak olmazsa yaşamazlar. Yıkandıktan sonra biraz da üzerine toprak atar. Kirli toprak olmazsa yaşamazlar. Vücudunun mineral eksikliğini tamamlıyor. Bakterilerden arınıyor hayvan.
Vay be.
Evet.
Yani yıkandı. Bize göre temiz kalması gerekiyor ama o öyle rahatsız oluyor yani.
Ha, şimdi gider, birazdan gider. Biz gittikten sonra gider. Üzerine toprak atar. Kirli toprak.
Arkadaşlar yani şurada bakın toprak birikintisi var.
Kirli toprak olmazsa olmaz. Kirli.
Oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Yıkandıktan sonra tekrardan onu vücudunu koruma amaçlı.
Evet, bakterilerden arınıyor.
Bir nevi güneş kremi.
Mineral eksikliğini tamamlıyor vücudunun.
Evet.
Gabi otur selam ver. Gabi otur selam ver. Otur selam ver oğlum. Otur selam ver. Otur selam ver.
Allah Allah. Abi nasıl eğittin bunu ya?
Şimdi bak kardeşim, ben şuraya alayım. Selam versin, sonra yıkamaya alayım. Gabi oğlum otur selam ver. Gabi otur. Otur selam ver oğlum. Otur selam ver oğlum. Selam ver oğlum. Selam ver oğlum. Selam ver oğlum. Ap ap. Gabi selam ver. Gabi selam ver.
Aa, çok tatlı.
Gabi selam ver. Gabi selam ver. Gabi selam ver. Ap ap.
Çok tatlı.
Gel. Gel Gabi oğlum buraya.
Bravo.
Gel oğlum buraya. Kenara çık. Arkadaşlar filler bir mercimek tane kadar yiyeceği yerden alırlar.
Abi.
Bilginiz olsun.
Alo.
Dedektör gibi hortumu, eli gibi kullanılır.
Arkadaşlar şu hortum sıradan bir hortum değil.
Suyunu
Tamamen böyle sensörlü bir alet gibi değil mi abi? Yiyeceklerin hepsini tanıyor.
dedektör gibi evet, bulur. Bir mercimek tanesi kadar yiyeceği alır, ağzına götürür hortumuyla. 2 haftada bir manikür pedikürleri var.
Ciddi misin?
Evet. Ayak kremleri yurt dışından geliyor.
Vay be, tam bir hanımefendi gibi bakım görüyor abi.
Evet. Aynen aynen.
Bunun ismi neydi abi? Gabi mi?
Bu Gabi 17 yaşında.
Mesela otur kalk olayı abi çok mükemmel bir şey ya. Yani
Gabi şımarık.
ilgiyi seviyor yani.
Hepsi ilgi sever. Hayvanlar hepsi sever.
Evet. Oo, şu an hem arkadaşlar orada güzelce keçi boynuzunu yiyor hem de yıkanıyor. Mis gibi ortam. Kaç kilo abi?
5 ton ağırlığında.
5 ton.
5 ton ağırlığında filimiz Gabi. Öbürü 4,5 ton ağırlığında fili de.
Normal değerlerin üstünde mi tam böyle olması gereken?
Tam.
Doğadaki şey yani tam.
Bu yıl olgunluğa girecek.
Kaç yaşında?
17-18 yaşında olgunluğa giriyor filler.
Ciddi misin? Bir insan gibi o zaman.
Evet. Evet, 60-70 yıl insan ömrü kadar ömürleri var.
Vay be. Senin torunlar artık abi bakımlarını yapar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşlar şu an güzelce. Tabi bitmiyor yani, bu böyle sadece bu kadar değil yani, değil mi?
Şimdi birazdan da şeye girer. Toprak banyosuna girer. Kendi kendine hayvan toprak banyosuna girer.
Evet. Hayır, günlük bakımı sadece bu kadar değil.
Bu günlük sıcak havalarda serinletiyoruz. Bu evet.
Yani yapılan bakımın hizmeti sadece herhalde %10'u %15'i.
Sabah meyvelerini de şey diyoruz, sirkeli suda yıkıyoruz. Elma sirkesini öyle veriyoruz.
Evet.
2-3 saat bekleterek hayvanların meyvelerini bunları.
Arkadaşlar fil deyip geçmeyin.
Böyle
Bakımı çok zahmetli. Şurada da güzel de bir havuzu var. Bu biraz daha iri yarı sanki abi, değil mi?
Bu tüp bebek olarak dünyaya gelen ilk fil Gabi.
O nasıl oluyor abi?
Tüp bebek olarak dünyaya gelen ilk fil Gabi. Bize gelirken tüp bebek olarak geldi. Öbürü normal doğumlu fili.
Evet. Arkadaşlar muazzam büyüklükte 5 ton bir canlı karşımızda. Yani Allah muhafaza bir kaza bela olsa kurtuluş yok değil mi abi?
Yok, yok, yok.
<laughs> Ama zaten aşırı sosyal size karşı. Tabii o içindeki hala yabaniliği koruyabiliyor.
<laughs> Yabani. Çünkü güdümsüz bir tank karşındaki hayvan.
Evet.
O şekilde bir hayvan.
Bak şu an arıyor. O bir taneyi bulacak mı? Vallahi buldu. Bak yerde bir tane şey vardı abi. Buldu onu ya.
Şimdi yıkama bitti, biraz daha ilgine oynatalım.
Evet şimdi sıra arkadaşlar eğitimde. Bak bir taneyi aldı ağzına gönderiyor. Çok iyi ya maşallah.
Gel oğlum buraya.
Aa, Gabi serinledi tabii arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gidiyor. Abi şu büyüklüğe baksanız arkadaşlar. Ekstra arkadaşlar şurada havuzu var. Gün içinde serinlemek isterse özel olarak oraya da gidiyor. Ama onun dışında ekstra bir de burada tertemiz böyle banyosunu yapıyor. Bak şu an yerde olan bütün hepsini aldı ve öyle gidiyor. Ulan nasıl bir zeka ya. Evet Gabi turluyor. Ha kozalağı gördü ama bak. Kozalağı gördü arkadaşlar. Tam alacaktı, geri vazgeçti.
Hadi oğlum otur, selam ver. Otur, selam ver Gabi.
Bak şimdi otur selam ver komutunu verdi.
Tam otur. Tam otur. Selam ver oğlum.
Abi çok iyi ya.
Selam ver oğlum.
Çok çok iyi arkadaşlar.
Selam ver oğlum. Selam ver oğlum.
Yani muazzam bir görüntü. Bak.
Gabi selam ver. Gabi selam ver. Gabi selam ver. Gabi Selam ver. Up, up. Selam ver oğlum.
Abi çok iyi. Tamamen ödüle dayalı arkadaşlar.
Selam ver Gabi. Up, up.
Ödül karşılığında yapıyor.
Hadi gel oğlum buraya.
Abi insanlar köpekleri yapamıyor bunu ya.
Hop. Hop. Hadi hop.
Bak bak bak.
Hadi no. Hop. Hop.
Hayda.
Ödülünü aldı.
Şu an aşırı mutlu oldu abi değil mi? Aha. Arkadaşlar lan lan lan. <laughs> Gabi beni mi yiyeceksin oğlum? Abi seni o 3 kişinin temsili olarak tebrik ediyorum. Muazzam bir şey gerçekten.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Yani izleyiciler de ziyaretçiler de çok mutlu bu görüntü karşısında.
<laughs> Evet.
Çünkü dünyada da böyle çok nadir yani böyle eğitimler. Vallahi tebrik ederim.
Çünkü ilgilenmesek olmuyor.
Her gün yapılıyor değil mi bu?
Her gün spor yaptırıyoruz. Kenarda yem atarak döndürüyoruz. Sabah yem saklıyoruz hayvanlara.
Şimdi nereye geçiyoruz abi?
Giderken ayakları yıkanıyor. Dezenfekte dökülüp odalarına öyle alınıyor.
O zaman o kısımda görüşürüz abi.
İnşallah. Haydi iyi günler. Filleri şimdi içeri alacağız. Ayaklarına dezenfekte döküp yıkayıp ayaklarını yıkadıktan sonra dezenfekte döküp odalarına alacağız.
Evet arkadaşlar şimdi dev böyle odaları var, evleri var. Şimdi buradaki tazikli ama onların canını kesinlikle acıtmayan ve temizlikten çok mutlu olan tırnaklarını temizleyeceğiz. Vuruyorlar kapıya, açın diyorlar. Yemekler hazır mı şu an? Arkadaşlar şu aradan bak bir gösterebilir misin? Arkadaşlar sofra hazır. Dut dalı, karpuz, her şey var yani marul da var taze taze. Ve suları da burada tertemiz arkadaşlar maşallah. Abi hortumu salıyorlar, buradan içiyorlar değil mi?
Evet, oradan su gelir ve 8-10 litre su alır. Hortumunu ağzına götürür. İhtiyaç duyduğunda.
Tertemiz günlük.
Evet, şu taş.
Aha geldi. Arkadaşlar bakın şimdi ayaklarını yıkatıyor. Yani muazzam bir görüntü. Evet, dezenfekte de yapılıyor arkadaşlar. Her bir ayağını veriyor. Şimdi dönecek arkadaşlar. Abi muazzam bir görüntü ya. Bu yılların verdiği alışkanlık arkadaşlar. Burada dezenfekte var. Ayaklarına kullanılıyor.
Dök dök. Dök dök, üstten dök.
Dökeyim mi?
Üstten dök, çok dök. Ha. Yani senden seni yabancı gördüğü için.
He. Ya bak beni gördüğü an arkadaşlar uzaklaştı. Abi seni o kadar benimsemişler ki. Muazzam bir şey abi ya. Nasıl, senin için nasıl bir duygu abi?
Valla biz sürekli baktığımız için normal ya.
Alıştın değil mi artık? İlk başlarda böyle büyük bir şey gibi geliyordu.
Alışkanlık yani. Evet.
Bize teşekkür ediyor şu an.
İlk geldiğinde de biz baktık buna.
Evet. Şimdi arkadaşlar yemeğini yiyecek beyefendimiz. Oo, afiyet olsun.
Afiyet olsun aslanım benim. Bu Gabi miydi abi? Pili mi? Bu Gabi mi? Evet. Şu an tüp bebek değil mi? Abi tüp bebek nasıl oluyor ya? Yani dünyada nadir bir şey o zaman.
İlk dünyada ilk başka yok.
Dünyada ilk defa tüp bebek.
Evet, tüp bebek, evet.
Allah Allah. Karpuzunu yiyor. Şöyle size göstereyim o kısımları. Evet şimdi arkadaşlar yemeğini yiyor. Şöyle o afiyet olsun, afiyet olsun maşallah. Şu büyüklüğünü size göstereyim arkadaşlar. Ne kadar büyük olduğunu buradan az çok anlarsınız. Tam 5 ton bir tank bu maşallah. Sağlığı, sıhhati çok çok yerinde. Abi bu Gabi'ydi değil mi? Kaç yaşındaydı? 17 yaşına girecek arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Ve bu büyük ihtimalle yani bu sağlığıyla 50 yıl 60 yıl çok rahat yaşayabilir. Çok büyük. Yani abi büyüklüğü kaç metre?
Bu 5 ton ağırlığında.
Hayır yüksekliği.
4'e yakın, 3,5-4 civarında.
3,5-4 metre arkadaşlar.
3,5 civarında var, 3,5-4 civarında.
Muazzam bir görüntü ya maşallah. Şu an karpuzunu yiyor arkadaşlar. Evet şimdi fili içeri gelmek istiyor arkadaşlar. Şimdi o kardeş bekleyeceğiz. Evet şimdi diğer kardeş geliyor arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim. O devasa canlı. Bakın sahibi yani bakıcısı hiç tedirgin olmuyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Kendi mi açacak şimdi kapıyı abi? Bak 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 kendi açıyor. Allah Allah. Açtı ve koca reis geliyor arkadaşlar. Şimdi ayağını gösterecek. Bakın iyi izleyin. Muazzam bir sahne. Aa, geldi. Abimiz de orada ödülünü veriyor arkadaşlar. Evet şimdi dezenfekte olacak. Oo mis gibi oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen diğer ayağında sıra. Yani hiçbir zorlama yok. Çok güzel bir şey. Şimdi bizim hanım Sena dezenfekteyi döktü arkadaşlar.
Tamam, lütfen.
Evet şimdi ödülünü o şekilde veriyorlar ve ayak değişiyor arkadaşlar.
Sevebilirsin, sıkıntı yok.
Abi. Ayakların büyüğüne bakın arkadaşlar. Büyüklüğüne baksanıza. Elimi vurabilir miyim abi? Maşallah ya. Bak diğer ayağına geldi sıra. Bak şimdi bak. Hop. Ya ne kadar güzel bir şey değil mi? Arkadaşlar.
Tamam bırak.
Yani ilk defa bir file temas ettik.
Bir daha alayım ya.
Ön ayağı bir daha hocam hazır.
Arkadaşlar kıçını dayadı buraya.
İkisini de öyle.
Bu biraz daha şey abi değil mi? Cana yakın sanki.
İkisi de öyle. O biraz sabırsız, yemek karşı sabırsız.
İkisi de mi öyle? <laughs> Evet.
Kerem, dökme dökme, gel gel. Kerem
Ha gitti. <laughs> Ha bak diğer ayağını sev.
sevebilirsin, sıkıntı yok.
Ağaç kabuğu gibi.
Ağaç kabuğu gibi değil mi? Şimdi biraz daha dezenfekte yapılacak. Tamam kızım, çekebilirsin ayağını. Bunlar erkek de abi. Aslanım be, aslanım maşallah be. Şu an odasına gidiyor arkadaşlar. Koca oğlan. <laughs> Kapılar da ona göre tasarlanmış. Arkadaşlar yani şimdi fil bakmak da abiler de çok mutlular bence. Çünkü herkesin yapmadığı bir şey arkadaşlar. Ve zahmetli bir şey. Hani kolay gibi görünmüyor. Bu gördüğünüz işlemler her gün tekrarlanıyor. Artı mesela şuralar kirlendi ya şimdi. Bak her yer kirli. Buralar hemen temizleniyor ki gerçekten doğal yaşam parkının içine girdiğinizde arkadaşlar gelirseniz de göreceksiniz her yer tertemiz, pırıl pırıl. Sanki her an birileri temizlik için geziyormuş gibi. Güzel bir duygu yani muazzam bir şey. Şöyle bir içeri doğru geçelim. Aa baksana şu kralın ya. Bak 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 arkadaşlar.
Ayaklar yıkandı, dezenfektan döküp içeri alındı.
Şu an beyefendimiz odasında muhteşem bir şekilde yemeğini yiyor. Saman değil mi abi? Saman, karpuz.
Tamam, yonca, havuç, elma bugün biraz dut dalı verdiğimiz için meyveyi kıstık.
Bugün meyve oranı dut dalı verildiği için arkadaki arkadaşlar gördüğünüz taze taze gelmiş. O verildiği için normal meyve biraz kısılmış. Bu sebzelerin, meyvelerin tamamını yiyebiliyorlar değil mi?
Tamamını sirkeli suda yıkıyoruz. Dut dalı bile yıkanıyor.
Oo.
Havuçlar filan hep sirkeli suya basılarak o şekilde veriyoruz.
Abi şu yüksekliğe bak ya arkadaşlar.
Arkadaşlar elma sirkesiyle yıkanıyor.
Şöyle bir hemen gösterelim.
Elma sirkesiyle yıkanıyor bunlar.
Tamamı böyle yedirmeden önce tertemiz yıkanıyor.
Evet. Sandıklara basıyoruz, ıslıyoruz. Elma sirkesiyle yıkanıyor hayvanların meyveleri.
Evet. Vay be. Kışın bir de burası ısıtmalı değil mi abi?
Üstten ısıtma sistemli kışın.
Bak arkadaşlar üst tarafta, hatta şuradan da gösterelim.
Üstten ısıtma sistemli.
Burada ısıtma sistemi var arkadaşlar. Yani kışın burası normal bir evdeki sıcaklık nasılsa o şekilde yapılıyor. Bu alanı arkadaşlar her birinin kaç metrekare bir alanı var? Toplam 5 dönüm, 2,5 2,5. Bak şu suyun temizliğine bak. Tertemiz su arkadaşlar. Tertemiz su.
Bu mesela günlük taze taze buraya ekleniyor. Şuradan bir yerden de bak tapası var. Oradan boşaltıyorlar arkadaşlar. Yani muazzam bir şey. Burası da arkadaşlar filin gün içinde böyle burada gezdiği, takıldığı, gününü geçirdiği bir yer. Alt kısımda havuzu var. Şurada toprağı var. Kirli toprak. Abimiz öyle söylemişti. Şu tarafta da mesela havuzu var arkadaşlar. İkisinin bölümü ayrı. Burada akşama kadar böyle takılıyorlar. Yemekleri önünde arkadaşlar. Mis gibi. Şimdi maalesef doğada bazen arkadaşlar son dönemlerde fillerin bu boynuzlarını alabilmek için öldürüyorlar yani. Üzücü bir şey tabii ki. Tüm hayvanlar doğada olsa çok daha iyi ama doğada da belirli zaman ölçüsünde yaşıyorlar. Ama şu görüntü de kardeşim mükemmel ya. Baksana şuna ya. Bak bak bak, gördün mü? Samanı yedi. Ve bunların hortumları bildiğin dedektör gibi. Ne yapıyor biliyor musun? Ufacık bir tane kokusu olan bir şey olsun. Arkadaşlar onu böyle hortum buluyor. Gözünün görmesine gerek yoktur. O hortum tamamen böyle hani denizaltılar olur ya. Tepeye bir tane göz dikerler. Oradan etrafa bakarlar. Aynı muhabbet. Hortum yani öyle boş durmuyor arkadaşlar. Bayağı bir işlevi var yani. Yani büyük şeyleri de devirebilir, yıkabilir. Şimdi abinin de mutluluğu arkadaşlar. Temizlik bittikten sonra o hayvana o temiz ruhu veriyor ya. O zaman keyfi yerinde oluyor. Kral kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Kardeşimize veda edelim ya. Bu fil sizin olsaydı ismini ne koyardınız arkadaşlar? Sen ne koyardın?
Pony.
Pony mi?
Evet.
He lan güzel olur ha pony. <laughs> Arkadaşlar siz bu file sizin filiniz olsaydı ismini ne koyardınız? Yoruma yazmayı unutmayın. Ayrıca bu videoların kısa kısa hallerini de Gaziantep Zoo şuraya bıraktığım hesaptan da bulabilirsiniz. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.